Erbakan, selam aleyküm arkadaşlar. Erbakan ailesinin kabristanına geldik. Zeytinburnu Merkez Efendi Mezarlığı'nda Nermin Erbakan. Evet. Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ın kabrindeyiz. Dualarınızı eksik etmeyin. Nizamettin Erbakan, Sabiye Erbakan, Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ın eşiymiş. Allah rahmet eylesin. Evet. Necmettin Erbakan'ı 1995'lerde, 97'lerde o gibiler. Mesela onun gibi ne olur? Ha, 97'lerde falan Ağrı'ya gelmişti. O zaman görmüştüm. Arabanın üstü açık arabanın üzerinde bizi selamlamıştı. Öyle bir görmüşlüğüm vardı. Necmettin Erbakan, severim kendisini. Dini bütün bir insandı bana göre. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Necmettin Erbakan burada meftun. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Rabbim gittiği yerde utandırmasın inşallah. Necmettin Erbakan kabrindeyiz. Dualarınızı eksik etmeyin inşallah. Ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.